Birinci sorumu sormak istiyorum.
Yetkinlik olarak yetiştirmiştir.
Estağfurullah, tabii.
Sizi sunuculuğa çeken etkenler nelerdir?
Sonra yetiştiğimin sonunda macera dolu olmuştur.
Sunuculuğa çeken etkenler, ben, eee, TEDx konuşmasında da anlatmıştım bunu.
Osmanlı Okul stajına gittim. Ve ardından her alanda operasyonel yapıyoruz.
Ben üç yaşında bir kabus neticesinde, eee, kekeme olarak
Ee, sınır aşamadığı zaman da öncelikle
Evet.
uyandım.
beraber çıkıyorduk.
E, dolayısıyla hep hayatta bir konuşmakla ilgili, kendimi ifade etmekle ilgili derdim oldu.
J P Çetinay'ı konuşma konuşma sanatçısından çalıştım. Bunların çok kaynakları var. Çok kaynaklı her akşam hafta sonu duvarlara giriyor.
Yani daha sonrasında bu sorun kendiliğinden çözüldü.
Fuarlar giriyor.
Ortaokul yaşlarımda da, eee, bir programa katılmıştım.
Tek alt, Hogwarts, İlgili fuarlar izledim.
Yani izleyici olarak teyzemle beraber gitmiştik rahmetli Ara Stüdyosu'nda.
Hayatım bir şey herhalde. Yoğun çalışma temposu sırasında ayağım bir şey gitti. Ayağım kırıldı. Hemen hastaneye gittim ayağımda.
Müge Oruç Kaptan'ın sunduğu bir programda hayran olmuştum kendisine.
Alçı yaptılar. İşte oradaki görevli on iki yaş yardımcı evrak teslim etti.
Dedim ki ben de ileride sunucu ya da spiker olacağım.
Evet.
O günden itibaren de böyle bir yola baş koydum aslında.
Ben giderken cumartesi merkez, e, merkez üniversitesinde gittiğim için
Teşekkür ederim.
Çok başarısızlıklarım oldu, denemelerim oldu, vazgeçmeye çalıştığım zamanlar da oldu.
üç gün olarak hayatım başıma bir şey gelse Sağlık Bakanı bir hastaneye bakmıştı. Hastaneden çıkıştan nasıl çıktım ben?
Eee, fakat hayat mücadeleye bağlı.
İkinci doktora bayıldım. Öğrenciyim. Evraklarımı bakabilirsin.
Teşekkür ederim. Diğer sorum ise bir sunucunun yaşadığı en büyük engel.
E, baktıklarında üç gün yani ama benim adım İstanbul Konuşması önüne giden doktorun başına bir şey gelmez deyip benden aldığı ücreti
Engeller nelerdir?
Sunucunun yaşadığı
bıraktı. Ve o
Ve zorlu, engel ve zorluklar diyebiliriz.
engel aslında hep, eee, hep öyle, hep yani hayat hep öyle zaten.
Evet.
Bizim mesleğimizin de çeşitli zorlukları var.
Çünkü insanlar bazen kötü niyetli olabilir.
Bizim meslek hep zaten bir aslında meydan okumak.
Ee, o yüzden sosyal hayatımda hayatına zarar vermeden arkadaşlar.
Yani, eee, özellikle muhabir arkadaşlarımı çok takdir ediyorum.
İki defa kontrol hastaneye arkadaşlar. Sonra ben Amerika'dan geldim.
Gerçekten olay bölgesinden, olay yerinden haber aktarmak çok zor bir şey.
Ve arkadaşlar bakıyoruz şeyler yoksa sıradan bir olduktan sonra aile evine dönünce sırada memlekette çalışacağız.
Karda, kışta ya da çok sıcakta, bir yangın bölgesinden, bir deprem bölgesinden, Allah korusun bir patlama anından o haberleri bize ulaştıran habercilerimiz çok kıymetli.
Ee, hepimizin kafası çalışıyor. Yani kafasının çalışacağı gibi ve hepimiz deneyim çocuğuyuz.
Biz spikerler, stüdyoda duranlarsa biraz daha işin tabii şey kısmındayız.
Bir de şunu kullanalım. Okulumuzda geliştirdiğimiz vardı. Okulun başlarına yirmi yıllık polis servisinde başına kalmadı orada.
Fakat o bağlantıyı kurmak, eee, şartlar ne olursa olsun sakinliğini koruyabilmek, eee, daha güçlü bir şekilde halkın paniğe kapılmadan, eee, olayı, eee, bütün açıklığıyla aslında, eee, aktarabilmek zor şeyler.
Çok geriye giden şirket sahibiydi. C E O'ları. Her gün bir servisine Ama sabah Allah böyle erken kalkıp bir polis Fenerbahçe maçına on iki yılında tanıştık. Ee, kütüphanesi sayesinde
Sürekli bir konsantrasyon gerektiren bir meslek
Evet.
okulda kütüphanesinin polis hayata geçti.
içerisindeyiz. Hata affetmeyen bir şey, bir meslek.
En basitinden bir arkadaşımız var.
Her mesleğin zorlukları var ama ben bu zorlukları da çok seviyorum.
Bardağı açma dedi. Aklım dedi.
İşime aşığım.
Çocuğu ticaret merkezine başladı.
Dilerim ki herkes, eee, sevdiği işi yapar.
Bardak taşıma dedi. Bir de falan bardak taşıma diye bardak taşıma oldu.
Peki bizlere, yani sunucu olmak isteyenlere ne önerirsiniz?
Ticaret merkezinde bir tane bardak var. Bir doğum yaptı.
Neler söylemek istersiniz bu
Öyle
Bunu şey olarak
konuda?
Sonra okulumuzda burs vermişti.
görmenizi istiyorum. Bu bir maraton.
Okulumuzun
Evet.
Yani bu böyle işte yüz metre koştum, hadi tamam bitti, terledim, pes ettim, yoruldum diyebileceğiniz bir meslek değil.
Yani bu programda yüzde on hafıza takmış, ihtiyaç sahipleri sosyal çalışarak ücretsiz başladı.
İnsanlar, e, tatillerini yaparken bayramda, yılbaşında siz çalışırsınız.
Evet.
Şimdi proje öğretmen kulübü zamanında öğrencilerin çeşitli resimler oluşturuyoruz.
Bazen öyle bir an gelir ki, e, evladınız hastadır, ailenizden çok sevdiğiniz bir yakınınızı kaybedersiniz, acınızı içinize gömersiniz ya da siz çok hastasınızdır.
İşte mesela oradaki hemşirelik öğretmen seçti. Mesela altındaki e, uzaylılarla alakası yok. Üstündeki Tarık Akan
Fakat nöbetiniz vardır ve çalışmak
Evet.
Cenab-ı Cenab-ı anlattığı zaman Tarık
zorundasınızdır.
Ee, bu mesleğin zorluklarını bilerek girmeniz gerekiyor. Çok çalışmanız gerekiyor. Yüzde altmış yetenek, yüzde kırk çabaya bağlı olarak görüyorum.
Hı hı.
Bazen yarı yarıya da olabiliyor. Hatta şöyle bir şey de gözlemleyebiliyorum. Yüzde kırk ya da yüzde otuz yeteneği olan insanların yıllar içerisinde öyle bir azimle kendilerini geliştirdiklerine şahit oluyorum ki.
Evet.
Çok okumak, çok çalışmak, sesli okuma yapmak, prova yapmak, kendine inanmak. Aslında bir de belki e, birilerine örnek alabilirsiniz ama kimseyi taklit etmeden e, kendiniz olmaya çalışmak da çok önemli bir şey.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<chuckles> Teşekkürler.
Başarılar diliyorum.